İçki içme bir adab meselesidir, bir kültür meselesidir, bir anlayış meselesidir.
Düşünebiliyor musun? İşte çıkıyorlar bunlara haram diyorlar. Yok bilmem ne diyorlar. İyi de kardeş sen bunun vergisini alıyorsun.
Ben kendim bir hesap yazarken utanıyorum. Artık bir hesap gerçekten bir ev kirası gibi geliyor.
Siz bu kadar yüksek ÖTV uygulayarak insanları sadece yasal yollardan içki tüketmekten uzaklaştırıyorsunuz.
Alkol ürünlerindeki yüksek vergilemenin artık toplum sağlığıyla bir ilgisi kalmamıştır.
Meyhane deyince akla tabii rakı geliyor her şeyden önce. Rakı çok özel bir içki. Rakı yemeğini belirleyen bir içki. Çok uzun erimli içilen bir içki. O nedenle meyhaneye gelen bir insan meyhanemizde uzun oturur. Ağır ağır yer, ağır ağır içer, ağır ağır sohbet eder. Öyle gelip geçilen bir yer değildir meyhane. Özel bir buluşma alanıdır. Özel bir paylaşım alanıdır.
Pub kültürü, pub'da oturmak biraz benim için farklı dinamikler içeriyor. İnsanlar makul fiyata iyi şeyler yesinler, içsinler, özenli bir hizmet alsınlar, iyi müzik dinlesinler. Aynı zamanda o sosyalleşme süreçlerine mani olmayacak şekilde bu müziği dinlesinler. Sattığı ürüne hakim bir personelle muhatap olsunlar. İyi vakit geçirsinler, güvende vakit geçirsinler her şeyden önce. Bu bir kültür, içki çok eski bir kültür. Dinlerden önce falan gelen bir kültür hakikaten de. Dolayısıyla biz biraz burada bunu kurmaya çalıştık. Ama tabii bu çok sert bir sektör aynı zamanda Türkiye'de.
%43 oranında zam geçişi oldu. Örnek veriyorum, 175 TL olan 70 cl bir rakı 250 TL oldu. Biralara 7 lira zam geldi.
Şu an aldığımız bir bira, az önce fiyat listesi geldi. 19 lira olmuş bana geliş fiyatı. Bir şişe biranın. Buna ne kadar para yazabilirsin ki üzerine burada insanların içmesi için ve bizim kendi masraflarımızı karşılayabilmemiz için. 2014 yılından beri belki fiyatlar 10 katı arttı. Yani yemek fiyatları belki 10 katı, içki fiyatları belki 5 katı arttı bu meyhanede. Ama ben 2014'te kazandığımın yarısını kazanmıyorum bugün bu meyhanede.
Kuyumcu dükkanından daha değerli oldu bizim dükkanlarımız şu anda. Satışımız yok. Hemen hemen sıfıra düştü. Yani gelen geri koyuyor gidiyor çünkü alamaz yani. Müşteri girip 4 adet bira alıyordu. Bir paket sigara alıyordu. Yanına ya bir cips ya fıstık alıyordu. Bu 50-60 lira tutuyordu. Şimdi 4 adet bira 88. Bir tane cips alsa 100. Bir tane de sigara alsa 125 TL.
Yani bugün 50'lik bir Tuborg'u biz 36-37 liraya satıyoruz ki insaflıyız. Buna rağmen bu ciddi bir rakam. Yani siz 3 tane 4 tane bira içip işte bir patates, bir fıstık yanında bir şey yediniz ki bunlar en böyle en düşük düzeydeki eşlikçiler. Ortaya böyle 100, 150 lira, 200 lira gibi rakamlar çıkıyor. Bu konverte edilebilir rakamlar değil şu anda bunlar. Ama yaşadığımız gerçeklik de bu.
Soframı kurayım, salatamı söyleyeyim, ara sıcağımı, üstüne de bir tavuğumu, köftemi yiyeyim den çıkıyor. Dışarıda hamburger, çiğ köfte, işte dürüm, lahmacun yiyip buraya geliyor. İki meze söylüyor, bir peynir, bir 35'lik rakı ve geceyi böyle kapatıyor insanlar. Artık meyhaneye gideyim, mükellef bir sofra kurayım. Maalesef gerçekçi değil çoğu insan için.
ÖTV aslında 2002 yılında hayatımıza giren bir vergi. Ondan önce de farklı adlarla farklı alanlarda uygulaması vardı. Ama tek çatı altında 2002 yılında AB uyum yasaları çerçevesinde özel tüketim vergisi olarak uygulanmaya başlandı. Bu anlamdaki amaç sağlığa zararlı ürünleri vergilendirerek onlara olan talebi azaltmak, bir taraftan da lüks tüketimi vergilendirerek gelir dağılımını düzeltici etki yaratmakta aslında.
Mesela siz işte içki içmeye başladığınızda, alkollü içki tüketmeye başladığınızda kendi sağlığınız üzerinde bir takım zararlar doğurabiliyor bunun aşırı kullanımı. Sağlık sistemi üzerinde bir kapasite artışı yaratıyor, işte adli sistem üzerinde yaratıyor, ev içi şiddet vakalarında gibi aşırı alkol tüketiminden bahsediyorum. Bu tarz toplumsal dışsallığın olduğu yerlerde devlet buralardaki maliyeti paylaştırmak istiyor. Aslına bakarsanız mantıklı. Dünyada da böyle uygulanıyor zaten.
Son ÖTV artışıyla birlikte bugün raflarda 1.70'lik rakının 255 lira olduğunu farz edersek 255 lira içerisinde 151 lira ÖTV, 39 lira da KDV bulunmaktadır. Yani yaklaşık içindeki vergi 190 liradır. 1.70'lik rakı içerisindeki ürün fiyatına göre vergi oranı %296'dır. 50 CL'lik kutu biranın içerisinde 22 lira satış fiyatı olduğunu varsaydığımızda 8 lira 82 kuruşu ÖTV, 3 lira 35 kuruşu KDV'den oluşmaktadır. Birada da baktığımızda ürün fiyatına göre vergi oranı %123,9'dur.
Türkiye'de sık sık alkolizmle mücadele edildiği söyleniyor. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre eğer yıllık kişi başı alkol tüketimi 20 litre civarına yaklaşmışsa, genel olarak da hatta işte 10 litreyi aşmışsa bu ülkelerde alkolizm sorunu olduğundan bahsedebiliyoruz. Ülkenin zaten %75'i hiç alkol kullanmamış, kişi başı yıllık tüketim 1,4 litreyken maalesef hükümetin alkolizmle değil alkolle mücadele ettiğini söyleyebiliriz Türkiye'de. Dolayısıyla ortada yine hasta olunmadan içilen bir ilaç var ve bu ilacın da haliyle vücudunuzda faydadan çok getirdiği zarar var. Şu an Türkiye'de ÖTV'nin açıkçası mantığı budur.
1.70'lik rakıda bir kadehi sizin, geri kalanı devletindir. Düşünebiliyor musunuz? İşte çıkıyorlar bunlara haram diyorlar, yok bilmem ne diyorlar. İyi de kardeşim bunun vergisini alıyorsun.
Sadece alkol ürünlerinden ve sadece özel tüketim vergisi olarak 2006 yılından 2021 yılının Kasım ayına kadar toplanan özel tüketim vergisi tutarı 118,8 milyar liradır. Bu anlamda alkol ve tütün üzerinden baktığımızda tiryakilerin bütçeye katkısı yadsınamaz bir gerçek.
Ben kendim bir hesap yazarken utanıyorum. Artık bir hesap gerçekten bir ev kirası gibi geliyor bazen bazı masalara. Bayağı sınıfsal bir pozisyon aldı aslında içki içmek. Yani bayağı lüks bir pozisyon aldı. Yani bu topyekun bir kültürel değişimin göstergesi aslında. Benim buraya haftada 2 gün, 3 gün gelen müdavimlerim artık ayda bir gelebiliyorlar. Onu da işte özel günlere denk getirebiliyorlar. İşten çıkayım, işin yorgunluğunu atıp bir arkadaşımla sohbet edeyimden çıkıp özel günlerin kutlandığı, özel buluşmaların olduğu bir mekana dönüştü maalesef içkili mekanlar.
İnsanlar artık her şeyi yaparken iki kere, üç kere düşünmek durumundalar. Dolayısıyla evet, bir tenhalık var, bir sakinlik var. Siparişlerimizi geçerken bile bu gözlem dahilinde hareket ediyoruz. Biraz ağır hareket ediyoruz. Bu durumun kalıcı etkileri olacak bir kere, çok net. Şu andaki emareler iyi değil.
Vatandaşlara şöyle durumlar da gerçekleşebiliyor bazen. Biz bu duruma da üzülüyoruz. Kardeşim içmeyin siz de yani. Ne var zaten sağlığa zararlı. Ya elbette biz alkolü özendirmiyoruz. Ama böyle de bir durum var. O zaman şimdi süt. Süt de 15 lira oldu şimdi, ne diyelim yani, içmeyin mi diyelim? Böyle bir şey söylemek etik olur mu? Olmaz. Yani bu durum hiç iç açıcı değil. İyiye de gitmiyor. Nasıl olacak vallahi biz de bilmiyoruz.
Topyekun aslında bir evde yaşayın projesi. Yani çünkü içki pahalanıyor ama kahve de pahalanıyor, tatlı da pahalanıyor, taksi de pahalanıyor. Basit tüketimlerimizin bile aslında çok astronomik rakamlara denk geldiği bir dönemden geçiyoruz. Çok umutlu değilim. Yani pandemiden çıktık ama bu enflasyon sarmalından çıkabilir mi bizim gibi küçük mekanlar, küçük işletmeler? Açıkçası bilmiyorum.
Verginin artık gelirden ibaret olmadığını anlaması gerekir yöneticilerin. Çünkü verginin ekstra fiskal etkileri bulunmaktadır. Verginin toplumsal, sosyal, siyasal, ekonomik sonuçları da vardır. Aslında vergileme işi optimal bir denge işidir. Yani bu optimal nokta aşıldıktan sonra başka sonuçlarla karşılaşırız. Vergi geliriniz artmaz, aksine azalmaya başlar. Daha da fazla sağlığa zararlı olan muadiline yöneldiği için vatandaş bu vergileme rejiminden kaynaklı olarak aslında sağlık harcamalarınız da artar.
Büyük çoğunluğun içki içmekten, alkollü içki tüketmekten vazgeçmesi gibi bir durum söz konusu değil ki zaten. Siz bu kadar yüksek ÖTV uygulayarak insanları sadece yasal yollardan içki tüketmekten uzaklaştırıyorsunuz. Neredeyse Türkiye'de her gün kaçak alkol operasyonu yapılıyor ve binlerce litre etil alkol ele geçiriliyor. Bunun yanında uyuşturucular devreye giriyor. Bunun yanında kara borsada sorunlar hukukla çözülmüyor. Haliyle suç oranlarında artışlar yaşanıyor. Yani genel olarak hukuksuz bir bölge yaratılıyor.
Alkol ürünlerindeki yüksek vergilemenin artık toplum sağlığıyla bir ilgisi kalmamıştır. Hatta bu özel tüketim vergisi de bir maliye politikası, bir vergi politikası aracı olmaktan ziyade artık yaşam tarzına müdahaleye dönmüştür. Vergi politikaları aslında iktidarların da zihniyetlerinin bir nevi dışa vurumudur. Burada da bunu en net örneklerinden biri olarak görüyoruz aslında.
Gastronomi köşelerinde içkiye her zaman gazetelerde yer verilen, konudaki uzmanların yazdığı, çizdiği bir dönem var Türkiye'de. Ve bu dönem 2013'e kadar devam ediyor. 2013'ten sonra erişim yasakları, reklam yasakları, fiyat artışları gibi çok ciddi kısıtlamalara gidildi.
İçki içme bir adab meselesidir, bir kültür meselesidir, bir anlayış meselesidir. Eğer siz bunu böyle çok yüksek fiyatlarda yaparsanız bunu seçkinleştirirsiniz bir düzeyde. Bu problem bir tür hayat tarzı üzerinden, kültürel kutuplaşma üzerinden son 20 yılda sürekli inşa edildi ve sürekli işlendi. İşte içki içen insanlarla ilgili, onların kültürel kodlarıyla ilgili bir kutuplaşma yaratılmaya çalışıldı.
Ekonomik engeller çıkararak ve bir takım dolaylı yasaklar koyarak ürünün kendisini kamusal alanın dışına çıkarmak, ürünün kendisi yasal olmasına rağmen sanki yasal olmayan bir ürünmüş gibi muamele edilmesi ve günün sonunda da kültürel bir değişimi ve dönüşümü örgütlemeye çalışıyor hükümet.